Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte Mario serisi yapacağım demiştim. Gördüğünüz gibi şu an arkamda Mario var. Onu bitirdim burada. Yani eskiden bitirmiştik. Sonra şey şu prensesi kurtardık biliyorsunuzdur. Bazı kişiler biliyordur Mario'yu. Bakın bu da Mario. Sağa sola bakmasana. Her yere bakıyor. Kardeşim sen de bir şu Mario. Sen kardeşim bir sağa sola bakmasana. Şuraya bak. Neyse. Şimdi oynamaya başlayalım. Oley. Birden mi başlayayım? Ben birden gerek yok. Gördüğünüz gibi bütün dünyalar bitti. Üstünde şey var. dokuzuncu bölüm. dokuzuncu bölümü bitirmedik. Son bir tane bölüm kaldı. Bitirenler Mario oyununu yorumlara yazsın. Bilmeyenler de vardır bence. Şimdi bu oyun çok zor. Şimdi bundan başlamayacağız. Hop gidelim. Burada, burada A'ya basarsak böyle her yeri gösterebiliyor. Her dünyada basarsak A'ya. Yani bir, bir, birden bir tane kaleden başlamak istiyorum. İlk birin bir tane kalesinden başlayayım ben. Yok bu olmasın. Küçük kale olmasın. Büyük kaleden başlayalım. Eh, bu kale iyi. Tamam şimdi başlıyoruz. Aha civata. Bu dişli şey değil mi? Dişli canavar. La iskelet kafa. Bakayım. Hop. Aa şurada gizli geçit vardı değil mi? Gizli geçit. Allah ya öyle düşüyorduk ya. Şurada gizli geçit vardı. Bana mı? Ben mi öyle hatırlıyorum? Allah öleceğiz öleceğiz. Heh. Şimdi şurada gizli geçit gibi bir şey vardı. Mağara mı? Neydi adı ya? Bir şey vardı orada. Gizli geçitte girelim. Gizli geçite girelim. Tamam. Hop. Aha, coins burada. Allah. Düşüyorduk be. Al. Lan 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 lan. Nasıl ya? Neyse. Büyüteceğim, ne gerek var ki? Azıcık yavaş gittik. Tamam. Yine girelim. Mor mu? Oğlum İngilizce mor purple değil mi ya? Hop. Mario Türkçe değil onu söyle. Allah! Uzun alayım ben.
Kardeşim. Elveda de. <laughs> Oğlum nasıl oldu ya? Tekte öldürdüm. Sanki kuş yapmış. Şuradan buraya geçeceğim. Ya hak. Oh çıktı. Oh yeah. Burada az para bırakıyor. İşte kafayı burada dondurduk. Şu an Allah! Allah görmedim görmedim. Bak ya. Şurada ben bir yerden güç alıyorum. Mantara bak. Şuradan bir tane güç alacağım. Pırpırı seçeyim hemen. Hop aldık pırpırımızı. Girdik. Bu da hep mortal falan diyor ya. Kalem var ya yarısı ondan diyor olabilir de İngilizce. İngilizce mor purple yani. Mario İngilizce. Azıcık değişik. Hop hop hop. Şuradan gidersek ne oluyor? Şu şu yerden gitmeyi deneyeceğim. Gidilmiyor sanırım. Gidilmiyor. Uç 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 uç. Heh, tamam kurtulduk. Bize o gizli geçitle uğraşmayalım. Gizli geçit gibi bir şey yapmışlar oraya. Şimdi buraya geçeceğim. İskelete bak ya. Kaplumbağayı iskelet yapmışlar. Oğlum bunlar kaplumbağa normalde biliyorsunuz. Kaplumbağanın iskeleti burada. Bence öyle. Hop şuradan. Allah! Oo, <laughs> zararlı çıktık. Zararlı değil ama Allah! Unuttum şunu. Onun. Hmm. Allah! Orada şey vardı ya, kutu. Yoktu. Allah! Coins alsam mı? Haydi alıyorum. Kardeşim kalkar mısın şimdi? Allah! Görmedim. Şurayı da kıskarsın. Bak ya. Şunu kullanmadım ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şuradan geçeceğim. Abi ben buradan alamam gücü. Allah! That's Var mı? Boş ver. Ne bir şey yarayacak ki. Bence gerek yok. Buza da gerek. Allah! Konuşurken dikkatim dağıldı ya. Neyse birinci bölümden bir tane güç alalım. Martal'la mı uğraşacağım ya şimdi? Kardeşim ta gel gel. Neden benim önüme geliyorsun? Bak ya zıplıyor bir de. Ben sana zıplamayı göstereyim. Bak tipe bak. Tipe bak. Yürüyüşe bak. Allah sana. Evet böyle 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 küçük mantara dönüşürsün. Dönüşünde dönüşünde de böyle yeniden olursun. Soldu kapan tekmeyi yediriyorum ben. Al sana. Al sana. Al sana. Al sana derken kendim öldüm ki. Kardeşim bir daha yoluma gelme. Evet, şuradan gideceğim. Abi aşağıdan gidiyordu. Çok karışık ya şu yoldan geçmek. Şimdi ben size göstereyim bak ya. Tipe bak. Gel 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 gel. Duran. Şimdi seni durağını indireceğim. O iki tane aldık. Abi şu, şu canavarları öldürüyor. Acıyor. Kardeşim. Manyak manyak manyak. Manyak. <laughs> Hepsini öldürüyor ya. Valla şu üç tane önce toplamayacağım. İlk şu manyakları öldüreceğim. Manyak. Bir de kendileri diyorlar. Hop. Öl. A. Büyütecimizi alalım. Motor. Kardeşim bir tane de özel güç verseymiş. Neyse. Neyse. Biz büyüteçle geçeriz ya. Bana ne oldu? Eskiden şöyle geçiyordum bütün oyunları. Var mı be? Kurtaracağız anladık anladık. Seni şans kutusuna koydular anladık. Undo. Tüt tüt. Yok ya. Büyüteç almayacağım ben. Buz alacağım direkt. Çık gitsin. Büyüteç lazım bize. Büyüteç diyorum kafam karıştığı için. Buz lazım buz. Ateş gücünün buzlusu o lazım. Ya hak. Aa bir tane para. İskelet adam. O bize ver. O kapısı adamın lava düştü yine canlanıyor. Yine de canlanacak. Gördünüz mü? Adamın kafası lava, lava düştü. Hayır senin kafan niye yanmıyor? Kemikler de yanlar ama. Doğru değil mi? Bence doğru. Neyse şuradan dolaşalım.
Şimdi uğraşacağız mı? Ben uğraşmıyorum. Hmm, zor gelecek. O adamı dondurdum. Adam diyorum iskelet işte. Şimdi adamı lava atacağım. Yani yine adam dedik. Lava atamadım. İskeleti. İskelet. Minecraft'ta da var kardeşim iskelet. Ama Minecraft'takiler ok atıyor. Allah! Allah! Çok zor lan. Değil aslında da ben yanlış yerde dondurdum. Mahmut'u. Mahmut'u yanlış yerde dondurdum. Allah! Oğlum ne oluyor ya? Şuraya bir spor yapmaya gelmedik ya. Oyun oynamaya geldik. Yani şu prensip kurtaracağız onu. Allah. Daya. Oğlum burada bu, bu çıkıyordu işte. Aa. Ne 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 Neyse boş ver. Eylül'ü. Hayır. İnsene kardeş. Dayı. Çık dışarıya oyun oynayalım. Olmaz. Oğlum bu buzu görünce niye aşağı atlıyor? Abi mecbur koysalıyor. Yoksa öleceğiz. Tam şu çıkarken çık. Hadi hadi. Buzu gördün mü? Lan lan ne yaptık? Üstten gitmeyecektik işte. Gerek var mı? Bu sefer var mı? Aa, güç güç güç. Ateş mi? Hani burada la bu? Çok çok çok. Nefese bak. Ama için ateş yok ama oha o nasıl bir sekti ya? Nasıl öyle çok sekti de? Ateş atınca sanki daha çabuk gidiyor. Değil mi arkadaşlar? Kardeş, üç canım var benim. Göreceğiz. Gördük. Vallahi gördük. Çok iyi gördük kanka. Bak bir de bana kanka diyor. İşaret kafa. Ben, bana ateş işlemez. Cidden işlemez. Ben buz işler yaparım söyleyeyim. O da işlemez. Göreceğiz. Hop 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 hop. Yok ya ben direkt canavarla savaşıyorum. Girme. Girmeyeceğim ben burada. Şurada güç, şurada güç var ama. Olması lazım değil mi ya? Şuralarda güç oluyordu neyse. Gir gitsin. Ya oğlum ya Muhtar niye kapıya bakıyor ya bu? Oğlum kapının yanında ama kapıya bakıyor. Tövbe tövbe. Aha. Geldik. Şimdi ben bu pişmiş tavuğu, bu canavarı pişmiş tavuğa dönüştüreyim.
İlk bu. Ateşi kaybetmemen lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Senin ateşin var sanki benim yok. Al, al, yok artık. Allah! Kardeşim ben kafayı mı yedim? Yok yemedim. Yedim yedim. Yemedim. Ya da yedim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Al sana. Bu oyunda aslında hep yukarıda durmak lazım. Ben bu oyunda yukarıda durmaya çalışıyorum. Al sana. Evet, pişmiş tavuğa dönüştürdüm seni. Azıcık şurada şeyle yine hareket var mıdır ya? Dur dur. Bir şey yaptım. Olsun yeni şey yapıyordu ya bir tane filmde. Yani koca böyle acayip tanıtlar ama yapamadık ya. Aa, şu arkadaki pencere ne ya? Abi şuradaki pencere ne? Anlayamadım neden koymuşlar. Neyse. O kadar yüksek video bitirsek mi ya? Çok uzun sürdü. Hiç konuşmaktan yoruldum. Azıcık konuşmayacağım. Haberiniz olsun. Siz de niye konuşmuyorsunuz yazmayın yorumlara. Çünkü azıcık konuşmaktan yoruldum da. Azıcık konuşmayacağım. Ben en son galerini bitirsem mi ya? İki, iki, ikiyi bitirelim. Tiki diyorum az kalsın. Şey var ya burası tik. Onu kafam çok karışıyor. Rant yapıyorum ya, rant. Peşimden gelme. Aa, zaten büyüyecek arkadaş. It's the cool time. Mario Kart serisi çekmiştim. Mario Kart'ı çekmedim. Mario Kart'ı bu videoda çekeriz. Gerçekten konuşmaktan yoruldum. Ay, bu oyuncu. Uy, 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 uy. O aslında böyle mi ya bunun gibi? Oo, havada. Havada ederim sen diyor. Uy, uy, uy. Yeter. Uy, bizi de.
E, hala bu olayım. Sen beni dinleme. Allah. Allah. Vay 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 vay. Şurada gizli geçit mi var? Ben mi hatırlıyorum? Yok. Şimdi değil ya. Evet. Yerde de böyle bir şey var. Dayak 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 dayak. Oğlum bunun malzemeleri ben kırıyorum. Allah! Neyse boşuna vale vale. Oz değil ama vale. Aa arkadaş. Görmedim ben. Neyse şimdi Mario Kart'a geçelim bence. Mario Kart'a geçeceğiz abi şimdi. Sıkıldım ya da Mario Kart yerine başka oyunu da seçerim. Mario Kart olmasın. Kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Bir tane Mario savaş oyunu bir tane. Öyle bir video çekmiştim ya. Şimdi onun daha videolarını yapacağım. Şimdi o zaman azıcık yeter, yetersiz kamerayı arkadaşım tutmuştu o zaman. Ya ben kamerayı salih, sabitledim. Şu an kamerayı sabitledim. Hiç kimse tutmuyor. Tamam, start. Start, start, start. Bak şunu da koyalım. Arkadaşlar, ilk dakika ben süt içip geliyorum. Süt yemişti su. Su, su alayım. Evet. Şimdi suyumu aldım. Şimdi oyunumuzu seçeceğiz. Oğlum eski sürümdeki Mario çok saçma gözükmüyor mu ya? Güzel ama şu Mario az kötü gözüküyor şu. Ah, sonrakilere de geçtik. Arıyor var ya. Bu da bizde olmayan oyun mu yok anlamıyorum. Aa, Mario Galaxy var. Kötü ya bu ya. Mario Galaxy. Evet, bizim aradığımız buydu. Hı. Donma be. Ne donmadı artık. Oyun azıcık hata verebiliyor. Neydi da bir oradan donma dedim. Oyun azıcık donuyor. Aç kapıyı yeniden her, her şeyi yapmak zorunda kalıyorsun. O yüzden donma dedim yani. Size demedim. Orada şey dedim. E, şey oyuna. Kafam da çok karıştı ya. Ya ilk defa şöyle bir güzel video çekeceğim, kafam karıştı. Ben bunu şarkısını nerede değiştirdim?
Bu da güzelmiş yine. Slow almışsın yavaş gitmeyi. Ben hızlı istemiyorum. Yani karakter karakter mi? Ben seçtim. Abi şu şarkı da hoşuma gitti. Ya bir bu şarkıya başladım. Aha. Ben, benim yenecek la bu. Benim yenecek. Eziktir zaten bence. Rastgele, rastgele seçtim. Ezik la bu. Nasıl düştüm ben? Oo, hızlı mod aldık ya. Çok hızlı. Sonic'in zaten hızlı şey var. İki kere ileriye basınca hızlı gidiyor zaten. Ama o benim. Sen, sen değil, benim. Kardeşim benim o. Benim o, benim. Seninmiş. Ya bak ya. Şu, şu çok gıcık değil mi? Şimdi ben seni ayvayı yedireceğim lan. Al sana. Al sana. Sen bana ne yapıyorsun la? Al. Hadi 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 yakala. Seni şimdi yakalarsam öyle bir fena edeceğim ki. Şurada Among Us var ya nedense. Çok kesin Among Us sanıyorum ama adamı uçurdum la. Ama sakın sakın. Sana sakın dedim. Ben ben de seni uçurdum. Yine oldu oğlum. Bu, bu adam manyak mı ya? Bu kız. Kardeşim. Yok. Hızlı modda alıyor, ben size söyleyeyim. Yani şu tren üstüne bin. Şu tren üstüne binersen çok iyi olur. Bindim. Şu tren üstüne binersen. Şimdi ayva. Lan şimdi sana göstereceğim lan. Tavada pişiriyor bile ya. Ayıp. Bu sefer de benim almam lazım. Benim almam lazım. Ben alacağım daha. Sana sen deli, delisin lan. Deli. Deli. Deli lan bu adam. Bir kere de bana aldı şunu. Evet, Mario'nun füzeleri geldi. Ne yapacaksın? Bak adam. Adam kendini patlattı Mario'nun füzesi. Sonic yazıyor. Şu an ezik miyim ben? Ben ezik değilim kardeşim. Sensin ezik. Eh böyle yeneriz. Bunu benim almam lazım. Zaten video bitti kardeşim. Goodbye. <laughs> Kaybettik ben söyleyeyim. Kardeşim kurfi çıkmasın ya. Aa hızlı mod. Hızlı mod olmaz. Hızlı mod kötü. Neyse. Sonic versus Mario yapsak mı? Sonic versus Mario bence olur.
Anlamalıyız. Sonic versus Mario bence çok iyi olur. Ben öyle diyeyim. Geldi şimdi aklıma. Sonic versus Mario ya da Mario. Sonic versus Mario olmaz. Renk T'yi seç. Aa niye bana oğlum renk T diyor? Ama diye böyle bağırıyor. Mario Luigi canavar var ya. Mario'nun kızı kaçıran. Canavara savaşacağız Mario. Mario. Bilmiyorum. Canavara versus Mario, ben Luigi. O, Mario sen benden ol. Şimdi Luigi geliyor, Luigi geliyor. Mario'nun arkadaşı Luigi geliyor. Sonra canavarı tek yenebilir miyiz onu? Luigi pembe olma. Pembelek insana kötü geliyor. Seni yeşil yapacağım. Gray tamam. Şimdi seni de canavar yapacağım. Hadi lan. Yenemedim. Puncher yenerse valla. Çok saçma olmaz. Böyle güzel kendi yaptığım bir oyunlardan seçeceğim ya. Şu oyunlardan seçeceğim. Sıtıp sıtıp ne oğlum bu ne? Among Us'a giriyorum valla. Among Us şu bu oyunda en son yaptığım oyun Among Us. Allah oğlum ben niye boş yere gidiyorum? Neyse ilerliyor oğlum. Oğlum bu böyle ilerliyor ya. Çok saçma. Oo oğlum ben havadayken bana dayak attı. Bu canavar da güçlüymüş ya. Allah ne yapıyor la bu? <laughs> Kalk oğlum ben şurada sana dayak atarım ki. Ben şurada seni tutarım. Dur ben seni şuradan. Dur ben şuradan onu sana götüreyim. Tamam. Aha geldi. Seni havada tutacağım la. İn aşağı. Tutacağım ben seni. Gel gel gel. Hop. Baba nerede çorçaf vurmuş. E, Mario sık sık sık. Sık helal. Bizim gruptan alsın canavar almışsın. Canavarın çok, çok güzel.
You're too slow.
Allah tam benim kafamın üstüne doğru. Ayıp kardeşim, niye benim kafamın üstüne doğruyorsun? Bir de en çok bana saldırıyor manyak. Oğlum ben şimdi sen ayvayı yedireceğim lan. Hayvan artık getirin ayvayı. Şunu ağzına sokacağız lan şu hayvanı. Zaten şu an ayvayı ağzına sokuyoruz. Oğlum siz orada savaşın ya. Biz Mario'yla şunun peşindeyiz. Ya da Luigi Mario ben. Oha. <laughs> Güç yapmışlar. Mario'nun kendisi kötü. Ama Sonic güzel. Süper Sonic oldu. Süper Sonic'i bilmeyenler olabilir. Sarı Sonic var ya, onun adı Süper Sonic normalde. Ben de eskiden bilmiyordum ama artık ya, yanlış şeye bastık. Adamı tutma şeyi nerede? En buymuş. Ya niye elinden? Tutayım ben. Ben de o, siz ona dayak atın. Dur troll. Adam içinden geçiyor. İşte. Bak. Bu elmas uçuyor la. Sonic'in elinde değil. Elmas uçmuyor mu ya? Ya niye bu bulanış? Bulanık oluyor. Neyse. Tamam. Şimdi şöyle. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.